Bu şarkılara böyle canlı nasıl dans ediyor insanlar yani böyle club'da mılapta hani buna
Git kapısına dayan şimdi.
nasıl abi bu şarkıyı bu şarkıyı nasıl hissediyorsun amına koyayım ya?
Doya doya öp
Anlamıyorum yani ben. Böyle ya eder ed, nasıl bir senaryoda edersin mesela hani bir kıza çok aşıksın ya da bir erkeğe çok aşıksın. O da diyor ki benim diyor en sevdiğim yani benim hayatımı değiştiren bir müzik var diyor. Ben bu müziği açınca hep enerji doluyor, dans ediyorum diyor. Ciddi diyor bunu. Ve bu müziği açıyor ve sana bakıyor hani senin tepkini merak ediyor. O zaman eder misin mesela dans?
Ki kalk şimdi.
Hani ya da diyor ki yabancı müzik çok severim diyor ve bu şarkıyı açıyor.
Diyor ki kalk şimdi. Git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa.
Ne dersin? Ben size o hikayemi anlatmıştım değil mi? Bir tane kız vardı. Çok derine girmeyeyim. Kız bana bak en sevdiğim yabancı şarkı anlattım ama bayağı önce anlattım ben bunu. Kız dedi ki bana <laughs> dedi ben de bu aralar yabancı şarkı çok dinliyorum. En sevdiğim yabancı şarkı bu dedi ve bu şarkıyı açtı.
Looking for who's your toy? Keep your head up, I'm a killer, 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 bang, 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 bang.
Bayağı önce anlatmıştım.
Killer, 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 bang.
Allah belan versin. Allah belan versin. Kaç sene geçti arasından. Hani bu şarkı çıktı işte o dönemler aynı. iki bin on beş iki bin on altı falan. Hala Yarkın'la taşağını geçiyoruz ya. Hani bak buluşuyoruz böyle denk düşüyoruz. Yarkın'la da söylemiştim kuzenim. Böyle bir deyip böyle bir şarkı açılıyor. Bak sana bir yabancı şarkı açacağım yeni. Yabancı şarkı kelimesi zaten kırmızı alarm yani.
Running and playing
Yoda yemin ederim gerçek bak. Yemin ederim gerçek ve gülmemek ve sen malsın dememek için o kadar zor tutmuştum ki kendimi. Kafayı yersin ya.
your fundamental.
Hikayeyi mi kaçırdın? Hikaye şu, ben bir tane kızla konuşuyorum. Ee, işte böyle müzikten falan açıldı. Ben şu aralar en sevdiğim yabancı şarkı diye bana açıp dinlettiği şarkı bu.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's
Ya bayağı kaçtım ya. <clears throat> Çok kötü bir şarkı ya. Tamam yabancı işte. Yani videonun başında nihayet yazıyor. Hani bunu nasıl atlamış amına koyayım. Hani YouTube'dan dinlememiş mi bu şarkıyı hiç? Yani Nihayet Killer, Buggy Remix. Çok İngilizce bilmemen lazım ya. Çok İngilizce bilmemen lazım yani ve hakikaten de evet çok İngilizce de bilmiyordu zaten. Hatırladım yani şu an. Ama yani böyle şey yaşamak iyi yani. Çünkü o insanı mesela bunu bilmeyeceğim mesela. O insanla devam ettin atıyorum.
Aman yani düşün. Açıklas nasıl açıklayayım ya bunu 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 oğlum bunun bir kaçanı yok yani. Bu böyle şey gibi değil ki yani bir şeyi yanlış telaffuz eder bir insan hani dersin ki ha yalnız o Island değil Island. Böyle bir durum değil oğlum. Burada resmen sen malsın demeden bunu açıklamanın bir yolu yok ya. Killer diyor işte yabancı. Evet. Aslında Sena'ymış.
Killer, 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 bang.
Boyo da bir diyor ki eski flörtümün fav şarkısı buydu altı yıl önce falan şarkı dinliyor musun demiştim bunu acımıştı.
<laughs> Abi yok yok Sena değil tabii lan, manyak mısınız? Abi bu olay olurken sen ne dinliyordun? Ben o anda aktif olarak müzik dinlemiyordum. Ama müzik zevkim aynı. Hani bu olaydan sonra bir peak de yaşamadım ya. Benim müzik zevkim standart aynıydı. Bu şarkıyı da dinlemiyordum ama ama biliyordum yani. Ben müzik dinlemiyorum. Hani böyle bir anda müzikten muhabbet açıldı yani. David Bowie dinliyorum evet. Ben ne dinliyorum biliyor musun abi? Benim en sevdiğim yabancı şarkı abi zaten yabancı şarkı. Yabancı şarkı. Yabancı şarkı biraz yani kırmızı alarm bir kelime ya chat.
Madım.
Yabancı şarkı demezsin. Çok red flag ya. Yabancı şarkı. Yok yani. Şimdi ben size bir tane güzel bir yabancı şarkı açayım.
Diyor ki kalk şimdi git kapısı.
Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.